Sosyal medya kullanımı şu an yirmi birinci yüzyılda iletişim ağı haline geldi hepimiz için. Geçirdiğimiz pandemi sürecinde de daha çok hani tüm bireylerde, hepimizde sosyal medya durumu daha çok hayatımıza girmiş durumda. Genelde çocuklarda ve ergenlerde sosyal medya kullanımında daha çok sosyalleşme, kişilik, benlik algısı olsun, kişiliğini geliştirme olsun, kendini ve başkalarıyla kıyaslama olarak aslında oluşturduğu bir alan diyebiliriz. Daha çok bu durum on bir ve yirmi birli yaşlar arasında sosyal medya kullanımına göre farklılık gösterebilir. Bunu değerlendirmek önemli. Sosyal medya kullanımının bir diğer yanı sıra şu an çok fazla sıklıkla duyduğumuz Fomo sendromu. Şu an bu Fomo sendromu tüm bireylerde aslında olan bir durum diyebiliriz. Genelde gün içerisinde kişi telefonu çok fazla eline alıyorsa, sürekli bir kontrol etme durumu varsa, sürekli bir bakma, takip etme durumu varsa ve telefonu eline almadığı zamanlarda, daha çok o maruz kalmadığı zamanlarda kendini çok kötü hissediyorsa bir noktada hani bağımlı gibi diyebiliriz buna. Yani yoksunluk belirtisi vesaire gösteriyorsa buna Fomo sendromu diyebiliriz. Ailelerden kaynaklı olarak çocuk kendini çok fazla anlaşılmadığını hissediyorsa, baskı altındaysa, genel anlamda çok fazla stres durumu varsa, huzursuzluk ya da akran zorbalığı, umutsuzluk, belirsizlik durumlarında bu tür durumlarda sosyal medyaya eğilim daha çok artıyor. Gençlerde intihar durumu şu an sosyal medyanın aktif bir şekilde kullanımıyla daha çok hızlı bir şekilde artış göstermekte. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine baktığımızda bu yaş grupları genelde on beş ve on dokuz yaş grupları arasında daha hızlı bir şekilde görülüyor. Buna sebep olarak bence en önemli sebeplerden birisi kişinin kendini daha çok stresli hissetmesi, o stresle baş edememesi. Gerek buna aile baskısı olabilir, depresyon süreci olabilir, aile kaybı olabilir, cinsel ve fiziksel istismar olabilir, yas süreci olabilir, akran zorbalığı olabilir. Buna benzer durumlar varsa daha çok çocuk ve ergenlerde bu durum intihar durumuna daha çok itebiliyor. on üç yaş altındaki çocuklarda daha çok dürtüsellik olabilir, ani karar verme, öfke durumu, üzüntü durumu gibi durumlarda daha çok intihar durumuna daha çok tetikleyebilir. Ergen yaş grubuna daha çok baktığımızda ise ergen yaş grubunda daha çok benlik algısı. Bu seanslarda da çok fazla dikkatimizi çeken bir durum. Daha çok kişinin kendini ve başkalarıyla kıyaslaması, benlik algısının olmaması, benlik algısında düşüş olması, özgüven problemi yaşaması, öfke problemleri olması, daha çok başarı baskısı altında kalması gibi durumlar daha çok genci bu intihar durumuna sürükleyebilen etkenler arasında. Bunun yanı sıra mavi balina gibi daha önceden duyduğumuz oyunlar, tür oyunlar daha çok çocuklardaki intihar eğilimini de daha çok tetiklemektedir. Bizlere, ailelere ve öğretmenlere daha çok iş düşüyor. Çocukta eğer ya da ergende buna benzer durumlar varsa ailenin bu davranışları, çocuktaki bu davranışları gözlemleyebilmesi, fark edebilmesi çok önemli.
Ve bunun yanı sıra çocuğa, bunun özellikle altını çizmek lazım, çocuğa güven duygusunu vermesi gerekli. Çocuk kendini çok fazla ifade ettiği takdirde zaten anlattığında, anlaşıldığında o güven duygusuyla beraber en azından bunu birazcık daha aşabileceğimizi düşünüyorum. Eğer bu ve buna benzer durumlar varsa çocukta daha çok hani destek almaya, onu desteklemeye, gerekirse seansları olsun ya da tedaviye olsun beraber hani destekleyici bir şekilde yönlendirmekte fayda var. Hepimiz için geçerli. Çok fazla etkin ve verimli bir şekilde karşıdaki kişiyi dinlemiyoruz. Ve bu dinleme noktasında daha çok empatik bir şekilde yaklaşmıyoruz. Biraz çok fazla ben odaklı olduğumuz için bu döngüden kaynaklı biraz bir çatışma yaşayabiliyoruz. O sebepten daha çok karşıdaki kişiyi kendimizin yerine, onun yerine koyarak daha çok anlaşıldığını hissederek o noktada birazcık daha bir iletişim olarak hangi buradaki iletişim ağını kullandığımız, daha çok karşıdaki kişiye nasıl yaklaştığımız, bunlar da tabii ki önemli bir faktör. Bu sebepten kaynaklı ailelerin ve bizlerin daha çok karşılıklı olarak birbirimizi dinlemesi, ailelerin özellikle daha çok gençleri dinlemesi, anlaması. Çünkü çocuk ve ergen yaş gruplarında bu durum çok fazla oluyor. Anlaşılmadığımı hissediyorum. Yani bu cümleye baktığımda aslında buradan birden fazla çıkarım bulunabiliriz. O yüzden biraz daha karşıdaki kişiden bir şeyler istiyoruz ama bunu isterken daha çok bunu ne kadar çok fazla hani etkin ve verimli bir şekilde karşıdaki kişiyi dinliyoruz. Bunları da biraz bir gözlemlemekte fayda var. Yasaklı madde kullanımı şu an lise sürecinden ziyade ortaokul ve ilkokul sürecine düşmüş durumda. Daha çok çocukların buradaki akran çevreleri olsun, bulundukları çevre, arkadaş çevreleri vesaire çok etkili. Bir noktada sosyal medyayı da burada kesinlikle değinebiliriz. Bu noktada biraz ailelerin, çocukların sosyal medyada daha çok nasıl vakit geçirdiği, kimlerle görüştüğü, hangi alanlarda daha çok bunları birazcık takip edersek aslında ve çocuklara ve gençlere karşı daha çok anlayışlı bir şekilde yaklaşmaları lazım. Hani daha çok ben dilini kullanarak buradaki hani sen dilini çok fazla kullandığımız takdirde bu daha çok eleştirel ve sorgulayıcı oluyor. O yüzden şu durumu şunu şunu yaptığın için hani bu noktada kendi duygumuz ve düşüncelerimizle beraber karşıdaki kişiye aktarırsak en azından daha yapıcı ve daha sağlıklı bir iletişim kurmuş oluruz.